Bugüne kadar yalnızca onun için yaşadım. Onun için yitip gitmeye razıyım. Ağustos böceği onca ay toprak altında kalır. Karanlık, soluksuz ve üşüyerek. Neden? Yalnızca 42 gün şakımak için. Ya ipek? İpek böceği kozadan çıkarken uğruna bütün varlığını verir. Sadece onun uğraştığı, didindiği ipeği parçalar. Vakit tamam olunca, kozadan çıkma vakti gelince ne oldu? Vakit tamam oldu. Ya ipeği seçeceksin ya da ipek böceğini. Seç birini. O ipek tenlim için 100 ipek böceği feda olsun.